Evet değerli futbol severler, Timsah Arena'da Trabzonspor, Çaykur Rizespor maçı başladı ve kim kazanacak? Kim bu yılın en iyi takımı seçilecek? Trabzonspor mu, Çaykur Rizespor mu? D B finaliyle sizlerleyiz ve zorlu mü- mücadele biraz geç olsa da başladı. Evet bakalım bu maç bize neler gösterecek? Şimdi Çaykur Rize geliyor. Evet, Beyazlı geliyor. Beyazlı adını bilmiyorum. Çekti. Baktı kaleye. Çekti sağa. Çekti sola. Vurdu. Bir daha vurdu. iki üç ve gol. Gol geliyor. Paestro'dan geliyor gol. Çaykur Rize öne geçiyor erken dakikada. Şimdi hızlı bir atak gelebilir. Çaykur Rize'den derken bir top hatası iki oluyor. iki sıfır. Rize tekrar buldu golü. iki sıfır oluyor. Evet şu anda Çaykur Rize savunmada, Trabzon geliyor. Türkiye aldı. Vurdu. Ama defans uzaklaştırıyor. Kontra atak tehlikesi derken evet ekran kesildi. Mükemmel bir vuruş. Aydın Aydın çıkarıyor. Kaleci doksan milyon euro. Bir daha geliyorlar. Rize gene geliyor Rize. Rize ataklarına devam ediyor. Bir vuruş daha Aydın Aydın bu maçı kurtarıyor Aydın. Neler yapıyor Aydın? Evet Rize geldi. Sağa çekti, sola çekti. Bir vuruş, top döndü. İkinci hamle Aydın. Aydın. Neler yapıyorsun oğlum Aydın. Aydın doksan milyon. Bir, bir de Adem geliyor. Adem kale şaşırdı. Adem bıraktı Aydın içine. Aydın vurdu, döndü. Sekti, içine aldı. Gol oldu üç sıfır. Rize üçüncüyü buldu. Rize üçledi. Şimdi bir Rize hata daha. Rize vurdu. Evet Paestro. Bu çocuk kim artık? Gol atıp atıp duruyor. dört sıfır oldu. Rize rahatlıyor. Şimdi pas geldi. Paestro Adem içine aldı. Adem top kaybı. Evet, oyun durmuş lan. Rize şimdi taç. Taç kullanıldı. Bir vuruş gelebilir. Dikkat etmeleri lazım. Şimdi Rizeli oyuncu bir vuruş. Top döndü. Riyaz kontrol. Riyaz içi. Evet oyun dondu. Mükemmel çekti. Pas geldi. Bir vuruş. beş sıfır. Rize beş yedi. Bu nasıl final? Böyle final mi olur? Şimdi bir daha geliyor. Evet. E, Yağız. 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 İçinde. Yağız vurduracak mı? Top nerede? Top kalecide kalmış. Kaleciyi uzaklaştırdı tehlikeyi. Şimdi Adem. Adem o içeri. Ama defansta bir hamle var. Şimdi kontratak geliyor. Kontratak geliyor. Aydın bir hata. Aydın'dan hata geldi. Şimdi hızlı geliyor. Paestro. Paestro çekti. Çevirdi. İçeri açtı. altı altı altı. altı neyi hatırlatır acaba? altı Kasım altı. Bakalım. Evet altı sıfır oldu. Bu nasıl final? Evet Yağız'dan bir hata daha. Gene geliyorlar. Gene geliyorlar. Aydın. Böyle bir akıllılık yok. Sly. Bu adamı da tanımıyorum ama çok akıllı bir hareket. doksan I Q yaptı. Hatta iki yüz I Q.
Evet, topu kontrol edebilecek mi? Ozan. Ozan edemedi. Pas at, bas kaybı. Vuruş. Aydın kendi kalesine. Aydın. Bu arada yayınımızda kesiklik oldu. Maç. E, Trabzon iki gol atmış. E, göremedik derken bir gol daha. Bir gol daha yiyorlar. E, bir gol daha yedi. Paistro attı bu sefer. ona iki oldu. Evet, evet. Rize geliyor derken öyle bir çalım geldi ki. Öyle böyle değil. Herkes stadyum şu an oylaşıyor. Mükemmel bir çalım geldi. Şimdi bir taş daha. doksanıncı taç herhalde bu. Rize'nin. Şimdi bir taş daha, vuruş vuruş. Ağlarım Aydın. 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 Gene kurtarıyor. Şimdi pas geldi. Paistro çekti. Vurdu. Gol oldu. Diye geç bir gol. Diye geç bir gol. iki üç üç tane hiç geçti orada, göremedim. on birinci gol geldi Rize'nin. Artık maç bitse de eve gitsek. Yani öyle bir maç oluyor ki şu an biri final mi birinci tur mu belli değil. Şimdi Paistro atmaktan sıkılmadı derken bir pas, bir gol daha ve maçın skoru geliyor böylelikle. Trabzonspor iki, Çaykur Rizespor iki, on iki, pardon özür diliyorum on iki. Ben spikeriniz Bartu Bozkurt. İyi günler.